Herkese merhaba. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün yanımda Furkan var. Ne haber?
İyidir abi sen.
İyiyim. Bugün arkadaşlar, bu arada bilmeyenler varsa şu anda ben yetenek antrenörlüğü yapıyorum. Kendi sporcularımı çalıştırıyorum. Bugün kendi öğrencilerime yaptırdığım antrenmanları sizlere göstereceğim. Onlara hangi drilleri uyguluyorum, işte bu antrenmanların amacı ne, nerede çalışıyoruz, nasıl çalışıyoruz vesaire bunları görmüş olacaksınız. Size kısaca anlatayım. Takım antrenörlüğü ile yetenek antrenörlüğünün farkını. Benim yaptığım iş yetenek antrenörlüğü olarak geçiyor. Şimdi şöyle, aslında bunu ikisi birbirine çok zıt şeyler. Örneğin takım antrenörü pick and roll, spacing gibi konulara odaklanıyor. Yetenek antrenörü ise oyuncunun bireysel becerilerine odaklanıyor. Ben yetenek koçluğu yapıyorum. Aralarındaki farkı zaten antrenmanlarda çok daha iyi anlayabileceksiniz. Instagram'dan çok soru geliyordu, abi antrenmanlarına katılmak istiyorum, nasıl katılabilirim diye. Onların cevaplarını bu videoda bulacaksınız. Yaklaşık herhalde 2 senedir, 2,5 senedir düzenli olarak öğrencilerimi çalışıyorum ama hiçbir vlog yapmadım.
Aynen. Yaptıysan da bu kadar detaylı yapmamışsın.
Benim tembelliğim hem de bir de kamera falan çok üşeniyordum ben. O zaman kameramanım yoktu. <laughs> O zaman kameraman olmadığı için çok üşeniyordum. Tek başıma vlog çekeceğim vesaire. Bir de kanal konseptini biliyorsun. Son 2 yıldır hep maç, yani sürekli maç videosu falan yaptığımız için vlog böyle araya atasım gelmiyordu ama artık özellikle son videolarda biraz daha böyle samimi videolar gelmeye başladı. O yüzden artık sizlere daha fazla vlog paylaşmak istiyorum. Bakalım şimdi bugün kimleri çalıştıracağız? Öncelikle ilk grup var 18.30'da. Şu an saatimiz 17.36. Bu arada arka planı nasıl?
<laughs>
Örümcek adam. Burada Conor McGregor vardı.
Koysana onu göstersene. Koyup onu göster.
Yok ki, Beyza kaldırdı.
Komple mi sildi?
Burada Conor McGregor'ın Jose Aldo'yu knockout ederken şeyi vardı. O maçı çıkarken böyle deli pozu vardı.
Buraya koydun mu peki?
Avrupa yakasında biz çalıştığım salon var. Avrupa yakasında Bahçelievler Aydın Doğan mıydı? Aynen.
Aynen Aydın Doğan.
Aydın Doğan Lisesi'nde çalışıyoruz. Ayka Spor Kulübü'nün sahasında. 18.30'da orada U16, U18 karışık oyuncular gelecek. Onları çalıştıracağım. Sonrasında oradan çıkacağım. Saat 21.00'da Maltepe'de, yani karşıda bir dersim var. Orada da U13 grubu var. 12, 13, 14 yaş civarı çocuklar var. Hani böyle antrenmanların günleri ve saatleri birbirine hep farklı. Hafta içi de bazı gruplar var. Sürekli farklı salonlarda antrenmanlar yaptırıyorum. Sen nasılsın? Biraz sen anlat ya.
Ben abi iyiyim açıkçası.
Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
Ya güzel gidiyor. Akademide zaten beraberiz biliyorsun.
Aynen.
Bilmeyenler için de uğraşıyoruz bir şeyler için. Okul vesaire olsun.
Babanın yanına gidiyorsun.
Aynen babamın yanına gidiyorum.
Babanı çok seviyorum. <laughs> Baban... Ne yapıyorsun babanın yanında? Tekstil?
Abi gidiyorum, bizim tekstil dükkanımız var Güngören'de.
Tamam.
Ben sosyal medyasıyla ilgileniyorum.
Ha.
Trendyol oluyor, sosyal medya reklamlar çıkıyoruz falan, onlarla ilgileniyorum. Öyle.
Sosyal medya yöneticisisin yani. Çok iyi.
Aynen öyle öyle diyebiliriz. Sonrasında işte biliyorsun video çekiyorum seninle beraber.
Evet.
YouTube'da da var. O şekilde devam ediyoruz.
Furkan'ın Instagram'ı da 6100 mü? 6000.
Aynen öyle bir şey oldu.
Çok iyi. 6100. Yakında 10K gelir mi?
Yakın. Bir aya geliyor ya.
Bir aya. Video tarihinden itibaren bir ay sözünü aldım.
Bir ay sonra 10K bakın.
Tamam.
Ve Böyle daha çok idman içerikli vlog istiyorlarsa da
Aynen. Antrenman, sohbet tarzı vloglar gelsin, ona yorumlara yazın. Şu an Starbucks'tayız bu arada.
2000, 2000, 2000 like ben bekliyorum bu arada. Atarlar.
<laughs> 2000 like atsa atmazlarsa da canları sağ olsun.
Atarlar atarlar.
Bu videoyu izleyen adamlar gerçek takipçilerimdir, vlog izleyenler. Onun dışında sizlere birazcık kendi antrenmanlarımdan da bahsedeyim. Geçen sene çok fazla antrenman yapamıyordum arkadaşlar. Yine akademi yapıyordum, öğrencilerimi çalıştırıyordum. YouTube'a video çok az atıyordum, uzun video. Çünkü şöyle daha çok shortslara odaklanmıştık. Bayağı bir eğlenceli içerik yapıyorduk vesaire. Kendim çok antrenman yapma fırsatım olmuyordu. Aslında fırsatım oluyordu da yapasım gelmiyordu içeriklerden dolayı. Şimdi onlara da başladım. Şöyle bir program izliyorum. Haftada 3 gün alt vücut çalışıyorum, 3 gün üst vücut çalışıyorum. Yaklaşık herhalde bir 2 hafta falan oldu düzenli böyle gym'e gitmeye başlayalı. Aynı zamanda haftada 4 gün yetenek antrenmanı yapıyorum kendim. İyi gidiyor. Onların da belki videosu gelebilir sizlere. Bu video içerisinde onları koyamayacağım çünkü şu an akşam saatlerinde buluştuk Hakan'ımla beraber. Buradan direkt antrenmanları size göstereceğiz. Bakalım ama çok eğlenceli video olacak yani. Drill'leri göreceksiniz, işte neleri öğretiyorum. Cidden çok güzel bir antrenman tarzım var. İzleyince size farklı gelebilir ama çok mantıklı bulacağınızı düşünüyorum. Birazcık sizlere misyonumdan bahsedeyim. Oyuncular için takım antrenmanı kesinlikle çok yetersiz kalıyordu eskiden. Şu anda bu yetenek antrenörleri yeni yeni çıkmaya başladı. İşte ben yapıyorum. Doğan Hazar yapıyor. Onun dışında birkaç tane daha koç var. Oyuncular bireysel yeteneklerini geliştirecek antrenmanlar yapmadıkları için sadece takım antrenmanlarıyla yeterince ileri seviyeye ulaşamıyorlardı. Yani elit bir basketbolcu olamıyorlardı. Benim misyonum şu. Hani ben bu işi yapmaya erken yaşta başladım bir de. 22 yaşında falan başladım. Basketbolu 20 yaşında falan bırakmıştım. Yani benim istediğim şey cidden şu andan itibaren çalışabildiğim kadar oyuncuyla çalışıp onları cidden ulaşabilecekleri en iyi seviyeye getirmek istiyorum. Takım taraflarıyla çok ilgilenmiyorum. Orası takım antrenörlerine kalsın. Ben cidden oyuncuların yetenekleriyle ilgileniyorum. Onları geliştirmeye çalışıyorum. Misyonum bu şekilde yani. Bakalım. Bugün de sizlere ilk olarak güzel bir vlog yapacağız. İki tane güzel antrenman var, görecekler. Heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Aynen. Evet, şimdi antrenmana başlıyoruz arkadaşlar. Çocuklar ısınıyor. Yok abi, bizim değil. Evet beyler, şöyle karşıma düz dizilin. Ufaktan bir parmaklara kan gitsin birazcık. Şimdi top hakimiyeti yapacağız. Çok kısa. Direkt şuraya geçebilirsin. Aynen. Birazcık geniş bir base kurdunuz. Geniş base'e geldim. İlk dribble'ı çapraz ayağıma yapıyorum. 1, 2, hop top dribble cebine aldım. Dribble cebi. Sadece bununla başlıyorum. 10 tekrardan sonra ters tarafa 10 tekrar. Aynen. Bu. Yes. Stop, stop. Şunu bir göstereyim bak. Dribble cebi şu değil. Bu çok yüksek. İstediğim top bel seviyesine gelmesi. Bak, bel seviyesine geliyor. Daha yukarı değil. Burada kadar topu çıkarmayın. Çok iyi. Evet. Şimdi ufaktan crossover'ları ısıtalım. Önden bacak arası, arkadan kombinasyonu yapacağız. Okey. Her tekrarda biraz daha hızlandırmanızı istiyorum. Mesela bunu geldim, bu hızla başladım. Biraz daha hızlandırdım. Sonra gitgide kendini burada zorlamaya başlayacaksın. Çok yükseksin. Arda'ydı değil mi ismin? Çok yükseksin bak. Bu olmaz. Çök. Stance'te kalman lazım. Stance'te aynen. Geniş stance. Güzel. Biraz daha geniş, çok darsın.
Aynen. Stance'inizi geniş kurun. Kalça aşağı yakın olsun, stance geniş. Çizgiye açıldığınız iki taneniz oraya, iki taneniz buraya geldi. Şimdi bu sefer bacak arası yapacağız. Ama bacak arasını yaparken normalde böyle yürüyorum ya. Şimdi burada top hakimiyetini biraz daha güçlendirmek için bir ritim bulmanızı istiyorum. Normal bacak arası gibi yürümek değil de o arasında bir skip ekliyoruz bak. Bastım, aynı ayağım üzerine zıpladım. Sonra diğerine vurdum. Bak. Her adımda bir tane seçiyorum. Bu şekilde geldim, karşıya devam. Ritmini kendin belirliyorsun. Bu tempo senin için, mesela atıyorum bu tempo senin için çok kolaysa hızlandıracaksın. Okey? Aynı ayakla sekmen lazım. Bak. Aynı ayağın üzerine düşüyorum. Aynı ayağın üzerine düş. Devam. Bak genel olarak topu çok yükseltiyorsun. O yüzden topu kaçırıyorsun. Topu yükseltme. Top biraz fazla sekiyor, farkındayım. Ama olacak. Devam. Toplarla nasıl idman yapıyorlar? Devam Umut, sendeyim. Gayet iyi. Gayet iyi. Relax. Çok iyi. Devam. Güzel. Biraz daha kendini çok kasıyorsun, bana bak. Yeri böyle ezme böyle yeri. Bak şu değil. Şu. Gördün mü? Bak. Relax. Kendinizi kasmadan yapmanız lazım bunu. Kasmadan. Bu. Toplar çok sektiği için handle'ınız daha fazla gelişir, sıkıntı yok. Topu yükseltmemeye çalış. Güzel. Senin adın neydi? Hasan. Güzel. Devam, sendeyim. Evet. Biraz daha kasma kendini, yüksel. Bir tık daha yüksel. Şu. Sıçrayarak. Ay, hafiften sıçrayarak. Güzel. State pozisyonu gibi görmeniz lazım. Mesela maç top eline geldi. Klasik. Ne yapabilirsin? Pas verebilirsin, şut atabilirsin, dribble yapabilirsin ya. Drop'ta da aslında hepsini yapabiliyorsun. Bak bunu yaptığın anda savunmayı okuman lazım burada. Ondan sonra hareketini planla. Yani her yapışında bunu düşün. Sadece yapmak için yapma hareketi. Devam edelim aynen. Son birkaç dakika. Yani pozisyona geldim. Sol ayağımı arkaya aldım. Bakın yine atletik pozisyondayım. Top sağımda. Sadece sol ayağımı öne atarken topu bir tane sektirip şut atmanızı istiyorum. Geldim buraya. Bakın topu sektiriyorum. 1, 2, şut. Sol sağ şut atacağız sadece. Okey. Sadece şuta fokus oluyoruz. Aynen bu şekilde. Sadece şuta fokus oluyoruz. Geldim. Burada ritmi oturtmanız lazım. Yani şu değil bakın. Bu yok. Sağ ayağına bastığın gibi şuta kalkacaksın. Geldim. Direkt şuta kalktım. Bu.
Devam. Harbi herkes sokuyor da. Bir sol bir sağ ayak yap. Bir sol bir sağ ayak. Güzel şut. Sağ ayağımdaki açıyı. Bak. Hep bu. Yeri ittiriyorum. Yeri ittirerek yapmanız lazım. Başlayalım. Güzel. Çok iyi. Devam. Güzel oluyor. Gene yükseksin. Kalçanı indir aşağıya. Bak tut topu. Çök stance'e. Şimdi öne doğru zorla dizlerini biraz daha. Aynen şimdi bu. Yükselmeden. Yükselmeden. Evet bu. Öne doğru gidiyorum. Kendim bir ayağımı durdurdum. Bak. Ama tam hani düşecek gibi oluyorsunuz bak. Yine aynı zamanda arka ayağımla kendimi ittirmem lazım. Bir sağdan yaptım. Under drag. Under drag sonrası yapabilen varsa şunu eklesin. Bak tekrar bu ayağı arkaya çekiyorum. Tık. Buradan bir daha patlamaya hazırım yani. Yapabilen bunu eklesin. Drill şu şekilde. Tık. Okey. Şu. Ama öne doğru gideceksin. Hayır. Öne doğru düş. Aynen. Tam düşerken durduruyorsun kendini. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Güzel. Önce atletik pozisyona gel. Önce stance'e çök. Tam. Şu, aynen şimdi şu. Evet. Aynen bu evet. Son ana kadar tutmaya çalış kendini. Tam düşerken aç. Aynen. Aynı zamanda arka ayağında da kendini ittir. Bunu da olduğun yerde yap. Olduğumuz yerdeyiz. Topu dribbling cebine alacaksın. Dribbling cebine alırken aynı zamanda genişleyeceksin. Genişlerken de küçüleceksin. Bak. Şu. Üç tane şey var. Bu. Bunu yaptıktan sonra maksimum patlayıcılıkla potaya gideceğiz. Bu sefer floater atacağız. Bunu yaptım mesela buraya geldim. Tek adım atabilirsin. Geldin solda atabilirsin. Veya sol taraftan geldiysen bu şekilde. Floater'larda istediğim belinizi şu şekilde kapatmayın. Çünkü bu şekilde attığında genelde kısa kalıyor. Avuç içiniz her zaman yukarıyı göstersin. Bak floater'da şu. Yukarıyı gösterecek bu şekilde. Drop'ta bir şeyden daha bahsedeceğim. Çünkü birazdan hepiniz bunu yanlış yapacaksınız. Bak zıplamıyorum. Sadece vücudumu düşürüyorum. Bak bir anda. Bu. Vücudunu aşağı indir sadece. Deneyelim haydi. Zıpladım mesela bak.
Gel.
İlk aldım mesela.
Dene.
Genişledim. Değil mi?
Hı.
İlk genişlemek.
Önce topu tutma ilk önce bir.
Tamam. Geldim.
Evet.
Genişledim.
Evet.
Vurduğum gibi bir anda.
Önce vurdun, dribbling cebine alırken genişliyorsun.
Sonra
Aynen. Topu dribbling cebine alırken drop yapıyoruz. Bak. Değil. Çok dar ve gereksiz arkaya alıyorsun. Şu. Sadece geniş. Hafiften arkada sol ayak. Şu. Dene bir daha. Yine çok arkada.
Yine mi?
Video başından beri yaptırdığım çalışmalar hoşunuza gittiyse ve benimle antrenman yapmak istiyorsanız tek yapmanız gereken açıklama kısmındaki linke tıklayıp orada çıkan sayfadaki formu doldurmak. O formda sizden bazı bilgiler istiyorum. Oradaki bilgilere göre gerekli ayarlamaları yapıp sizlere ulaşıyorum ve sonrasında antrenmanlara başlıyoruz. Tek yapmanız gereken formu doldurmak ve benden haber beklemek. Eğer forma dönmezsem Speed Akademi sayfasından da ulaşabilirsiniz Instagram'dan. O sayfada da çok güzel içerikler paylaşıyorum. Orayı da mutlaka takip alın. Ya bak bu drop aynı zamanda bir üçlü tehdit pozisyonu. Mesela şut atmanı şöyle bir tane hareket var ya klasik. Pas, dribbling, şut. Bunun aslında dribbling bir versiyonu drop. Şimdi ben geldim, drop yaptım, vurdum, adam beni yakaladı. Şimdi çoğunuz özellikle alt maçlarında şunu yapıyor. Geçemezse buradan geri gelmeye çalışıyor veya işte dengesi kayboluyor falan filan. Aslında bunlara hiç gerek yok. Arka ayağını kanca olarak kullanacaksın bak. Geldim. Drop. Bak. Hiç sağ ayağım kıpırdamadı. Bak. Drop. Hup, hup. Direkt cancel'ladım. Bu kadar hızlı yapmanızı beklemiyorum. Yavaş yapayım. Cancel'ladım. Şimdi ne oldu? Bu sefer bak. Sağ ayağımda çok fazla stres birikti. Hani buraya gidiyor vücudum. Bunu düzeltmem lazım. O yüzden ne yapacağım? Tersine drop koyacağım bir tane. Yani ikinci drop'u koyuyoruz, anladınız mı? Bak. İlkinde cancel'ladım. Cancel. Hop. Ters drop. Bundan sonra yine bitiriş. Saatimiz kaç? Tamam. Bu drill'e de bitiriş, sonralarında şuta geçeceğiz. Haydi. Evet, evet. Evet Arda. Güzel. Aynen. Tamam oldu. Drop'u çok güzel yaptın. Vur buraya, geri çek. Çapraz adımına vur şimdi. Yani önce drop. Sakin. Tek tek. Önce drop'u yap. Sonra ileriye vur. Hayır. Drop'u yapmadan. Drop'u yapıyorsun da şeyi yapmıyorsun. İleri gitmiyorsun. Bak sen böyle yapıyorsun şu an. Bir şey yapıyorsun. Bak şunu istiyorum ben. İki tane dribble var. Bu. Ha. Önce drop. Devam. Drop'u koy. Drop'u koy, bekle. Bekle. Şimdi çapraz ayağını oraya uzat, topu vurma. Uzat çapraz ayağını, sağ ayağın kalsın. Aynen. Uzat, uzun uzat. Şimdi topu buraya vur. Bir tane vur. Hayır, vur oraya vur. Şey yapma. Lan no, <laughs> düz dribble. <laughs> Şimdi bacak arası yaparken geriye al ayağını. Yes. Şimdi Dribbling yapmadan bak. Dribbling yapmadan sadece ters ayağını arkaya alacaksın.
Buraya mı?
Aynen. Top sol elinde bak, ver bir daha göstereyim, izle. Yavaş yapıyorum. Drop'u koydum. 1, 2, 3.
Burada sadece bunu yapıyorum.
Aynen, sadece ayağını arkaya alıyorsun. Evet, demek istediğini anladım, onu yapıyorsun. Devam. Evet. Beyler cancel olmuyor. Stop. Şu bak, toplam 3 tane dribbling var. Çoğunuz 2 tane veya 1 tane yapıyorsunuz. Drop'u koydum. 1. 2. İkinci hareket adamı geçmeye çalıştığım hareket. Drop'u biz boşuna yapmıyoruz. Bak drop'u yaptım, hızlandım. Burada geçebilirsen geçtin zaten. Burada geçemediğin zaman, yani geçemediğini gördüğünde cancel'lıyorsun. Anladın? Hani bak ileriye vur, sonra cancel, sonra bir tane daha drop sadece. Total 3 tane dribbling var. Başka bir şey yok. Basit bir şey ya. Devam. Hayır hayır. Sola, bak sağ ayağın burada kalacak. Bunu yaptın ya. Sağ ayağın kalacak. Oraya vurup geri çekeceksin solu. Solu vurup geri çek.
Abi sen bana savunma yapsana. Hani burada omzunda kalıyorsun ya.
Tamam. Anladım anladım. Evet.
Ya burada patlayacağım.
Vur vur vur. Patla, vurdun.
Patlamadım. Bir daha çek.
Ama çok kısa kestin ama. Solu uzatman lazım.
Yani
Uzat. Aynen bu. Ama bekle bak sonra bak şunu dağılmayacaksın burada. Geniş stance'te sadece bunu yapıyorum. Okey. 3-4 tane yaptım. 3-4 tane yaptıktan sonra bu sefer bacak arasını bir float olarak kullanıyorum. Yani float dediğim şey akış yaratacağım bacak arasıyla. Ben normalde bu darlıktayım ya. Float kullanarak akış yaratıyorum. Anladın? İleriye doğru bir akış yaratıyorum yani. Savunmacı burada bir tık mesafe veriyor. Akış yarattım. Akış yarattıktan sonra bu ön taraftaki ayağım var ya. Bunu tam yere sabitlemeden solla bir gitme hissiyatı uyandıracağım. Bak. Geldim. Hızlı pull buradan. Okey. Ya şu değil bak. Geldim. Bu değil. Şu yatay. Evet, sol ayağınızı kullanmanız lazım bak. Sol ayak. Deneyelim. Stance'te kal. Evet. O sol ayağın öne geldi sol ayağın. Şunu buraya koyduğunda sol ayağın şuraya yerleşeceksin. Senin yaşın 12 miydi?
14 abi.
14. Let's go.
Evet. Hayır. Buraya geldiğinde bu float'u vermiyorsun. Hani dedim ya akış yaratacağız diye. Burada bir akışı yaratmadığın için hareket olmuyor. Son bacak arasını koydun ya. Bak. Sadece bunu yapar mısın? Size up gibi ileriye doğru. Evet gibi. Biraz daha. Şu. Kendini durdurma. Bak durdurma. Anladın? Durdurmadan kendini. Evet bu. O sağ ayak var ya. Bak sağ ayağın sadece burada duruyor. Asıl görev solda. Solu kullanarak kendini ileriye shift ediyorsun. Sonrasında şuta kalkıyorsun. Aynen. Aferin Poyraz. Aferin Arda. Çok güzel oldu. Bende LaMelo Ball kumaşı var. Boyun uzun olacak gibi senin. Devam. Ama dribble'lar çok yüksek. Bu hareketi çok kullanabilirsin zaten maçta. Sen şunu yaptığın anda adam zaten ayağını yap bana karşı. Olacak şeyi sana gösteriyorum. Hareketi yapmadın. <laughs> Hareketi yap. Ciddi savunmadayım şu an mesela. Yok. Ama karşına gelince heyecanlandın herhalde. Şeyi sağ ayak, hezi pull. Bir daha dene bir. Savunma yok. Heh bu aynen. Üzerime gelerek yap şimdi onu. Hayır, topu sektirmeyeceksin. Niye sektiriyorsun? Hareketi unuttun ha. Hareketi yap. Evet. <laughs> Hareketi yap. Yes, aynen. Bak bu senaryo olacak direkt. Evet arkadaşlar çocuklar iyi yani genel olarak. Hepsinin fundamental'ı iyi aslında ama yani alışık olmadıkları ayak hareketleri. Bazıları topu çok yükseltiyor, bazılarının ritmi kötü. Dediğim gibi asıl önemli olan bu ritmi oturtabilmek. Bu tabii ki de tek bir antrenmanla olmuyor ama şu anda onlara bayağı bir fundamental verdiğimi düşünüyorum yani. Belli daha önce bunları yapmamışlar. Drop, hesi pull tarzı hareketleri yeni yeni öğreniyorlar. İşte bakalım birkaç antrenman devam edersek oturur. Özellikle Umut siyah tişört arkadaş bayağı iyi oynuyor. Beğendim. Arda'da birazcık LaMelo Ball kumaşı var. Biraz daha yüksek oynuyor ama maçlarda iyi bir oyuncu olduğunun eminim. Yani iyi bir kumaşı var. Diğerleri de iyi yani. Hasan mesela 4-5 oynatıyorlarmış. Bence guard oynayabilir. Basketbolda bu kadar dribbling yapmana gerek yok. Bak top mesela burada, tamam mı? Ayakların hareket ediyor zaten. Ayakların hareket ederken topu bir daha vurmana gerek yok. Bak buraya geldin ya mesela. Bunu yapabilirsin. Bu steps değil. Sadece kayacaksın oraya doğru. Bak. Şu. Biraz daha Umut. Bunda biraz daha yüksek oynaman lazım. Gene başında aynı şeyi kullanıyorum. Okey. Gene bunlarla başladım.
En son bu sefer float yaptığım zaman normalden ileri, hani az önce ileriye gidiyorduk ya. Bu sefer birazcık daha çapraza doğru float yapacağız. Hani bu sefer adamın konumunu değiştirmeyi düşüneceğim. Geldim bunu yaptım. Biraz daha bu sefer buraya doğru geldim. Shuffle diyoruz buna. Biraz daha yana doğru kayıyoruz. Geldim. Shuffle. Sonra tık. Low crossover'la bunu birleştiriyorum. Ama bak bu crossover yaparken topu ne kadar alçalttığıma bakın. Bak buradayım. Relax. Tık. Tık. Bunu yapmayacağız. Şut atacağız. Ben biraz gaza geldim orada. <laughs> Alışkanlık. Şunu yaptık. Buradan direkt stopumu kurup şut atıyorum. Ritmi oturtun ve bu sağ ayağa tabanını basın ilk önce. Çok önemli püf nokta. Bak önce taban. Diğeri parmak ucu. Bunun önce taban, diğeri parmak ucu. Yok, o AI crossover oldu. Onu shuffle yapman lazım. Hayır hayır, AI crossover oluyor. Bu değil. Mesafe gitmen lazım.
Oraya gidiyormuş gibi.
Tabii tabii. Bak sol sağ beyler. Ver bana bir daha. Bak sol sağ. Ayaklarımı izle. Şu değil bak. Bu başka. Bu AI crossover. Hayır. Hayır. Çok dar. Mesafe açmadın. Hayır bak şurası var ya. Savunmacı senin burana bakmayacak ki buraya bakacak. Burası kaymıyor hiç. Gibi aynen. Burasının kayması lazım. Hani adam senin burana bakıyor ya. Bak burası buraya gelecek. Gibi. Evet arkadaşlar, saati şöyle göstereyim. 12'ye 10 var. Burada arkadaşlar yemek yiyoruz. Çek onları da koy. Alayım mı sen? <laughs> Sıkıntı yok. Normalde idman aslında 10.30 gibi bitti de konum sayesinde çok saçma sapan yollara girdik. O yüzden anca şu an Mecidiyeköy'de yemek yiyebiliyoruz. Çok sağlıklı bir besin. Çok sağlıklı bir dürüm yiyorum. <laughs> Bunu gömüp eve geçeceğiz. Her gün bu kadar tempo değil ama genelde şu sıralar bu şekilde geçiyor günüm. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. İleriki videolarda yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Bay bay. Tamam.